Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Bu videoda kapakta ve başta görmüş olduğunuz gibi Brawl Stars espor tahminlerini yapacağız. Yanımda esporcu e, CorwasBs var. İlker hoş geldin dostum. Merhaba. Selam.
Hoş geldin abi.
Sen tahminleri yaptın mı?
Tahminleri yapmadım abi. Ama biliyorum. Bracket'ı biliyorum ama yapmadım.
Çok güzel. Şimdi beraber yapıyor olmamız çok daha iyi olacaktır. Açıklamadaki linke tıklayarak şu anda ekrana gelecek geldi. Bu siteye gidebilirsiniz. Bu siteye gittiğinizde Doğu Asya için tahminler yapabilirsiniz. bin puana ulaştığınızda emoji, her yüz puanda bir sizlere oyun D P'si veriyor, e, oyun. Ve bu D P'lerle e, güç e, ligi, bu aşamalı, daha doğrusu aşamalıdaki ilerlemenizi artırabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim sizlere. Burada altı bin puandayım ben. altı bin iki yüz puandayım. altı bin yedi yüz elli, yedi bin beş yüz. Her e, sınırda ulaşmış olduğum yerde D P alıyorduk. Ama burada oyunu yeni getirmiş olduğu güncellemede yine ekran geliyor. Her yüz puanda bir ekstradan e, D P alabiliyorsunuz. Şimdi biz bu maçları tahmin edeceğiz. Kim kazanır, kim e, kaybeder falan diye. E, o yüzden İlker'le bu tarz videoları çekiyoruz. Çok e, bilgi sahibi oluyor İlker bu takımlar hakkında. Şimdi ilk maçımız Reject ve Niva. İlker, ne düşünüyorsun bu takımlar hakkında?
Abi e, Reject Abi, Reject sanırım geçen kendi finalde şey yaptı. E, ikinci sırada galiba şu an şeydeki. E, o e, Doğu Asya'da yani ikinci sırada olduğu için bence alır ya onlar.
İki, aynen.
Yine öyle düşünüyorum yani.
Shu var, Melty var, Batım'ın var. Diğer takımda kim var?
Diğer takımlarla hiç bilmiyorum abi ama yani diğerinin daha başarılı olduğunu biliyorum ama.
Aynen. Bunu, bunu, bunları ben de bilmiyorum. Bir Cryo'yu belki duymuştum ama e, Reject'in ben de biraz daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Aha.
Bir Melty'yi hatırlıyorum bunlardan. Tamam, Reject'e veriyoruz. Başarı oranı yüzde seksen dokuz. Burada Reject'e verebilirsiniz. Rival Esports ve Frenzy Gaming var.
Frenzy Gaming oyuncuları kim daha bakabilir misin mi?
Hemen bakıyorum Frenzy Gaming'e. Danshari, Mira, Toridesu, e, Rival Esports, Nameshi, Terry, Sakura. Hmm.
Valla bu maç bence şey geçecek gibi ya. Bu iki takım da sanırım hemen hemen aynı şeyde. Puanı falan da aynı hemen hemen. Çok fark yok. Ee, vallahi ben burada şey diyeceğim abi.
Hmm.
Ee, rival diyeceğim ama e, Frenzy de alsa şaşırmam. Yani bence rival. Arkadaşlar da belki isterse şey yapabilir. Diğerine oy verebilirler.
Hmm. Anladım. Mesela şurada mesela Frenzy üç sıfır, üç bir de Zeta'ya yenilmişler. Navi'ye üç bir yenilmişler. Burada mesela Crazy Raccoon'a üç iki. Crazy Raccoon'u üç iki yenmiş Rival Esports. Ee, üç sıfır bunu yenmiş.
Evet.
Kime veriyoruz? Rival mi?
Ben rival diyorum abi. Evet, evet.
yüzde yetmiş beş zafer oranı olmasına rağmen Frenzy Gaming'in biz burada Rival Esports'a veriyoruz. Navi versus Effort Results.
Allah o takımı <laughs> ilk kez duydum diğer takımı.
<laughs>
Oyunculara da abi baktım şu anda hani çok iyi oyunculara benzemiyor.
Boğaçi, Jenezi.
Navi alır ya bunu abi. Navi alır.
Hmm. Navi, Navi'ye bakalım. Kuru, Roi, Ashapi. Ashapi zaten e, güzel kazanmış.
Aynen öyle.
Güzel. Kuru'yu da Kuru'yu da bayağı biliyoruz. Burada da Navi'ye veriyoruz.
Zeta Division Crazy Raccoon. Çok büyük maç. Çok büyük maç.
En son Crazy Raccoon şampiyon olmuştu galiba abi.
Evet.
Ee, bence yine Crazy Raccoon alır ya.
Crazy Raccoon, Tensai, Milkreo, Moya, Zeta, Suzuki, Stetempo, Levi. Vay be. Vay be. Yani bunlar aynı takımda bile oynamışlar ama Crazy Raccoon, şöyle bakıyoruz önceki şeylere.
Bence Crazy Raccoon diyorum abi.
E, favori ifadelerini görüyorsunuz. Şampiyonluğunda kazandığı ifadeleri kullananlar var. E, Crazy Raccoon'a veriyoruz burada, değil mi?
Aynen öyle.
Tamam, Crazy Raccoon'a tıkladık.
Evet evet. Evet.
E, Reject versus Rival Esports.
Reject sanırım iyi bir takım ya şu an. Abi oranın en iyi takımlarından Reject alır ya bunu. Ben hani yüzde yetmiş seksen alacağını düşünüyorum. Reject.
Tamamdır. Yine burada da Reject'e veriyoruz. Ben Reject diyorum ama Reject'e veriyoruz. E, Navi versus Crazy Raccoon.
Bunu abi e, ya Crazy Raccoon şu an favori olarak gözüküyor. Abi genel olarak zaten en sonunda şamp şeyi aldılar. Aylık falan en son.
Aylık finalde birinci olmuşlar.
Crazy Raccoon zaten
Takım pozisyonu bir.
evet evet yani oyuncuları falan da iyi. Yani Navi de iyi de.
Bunlar üç.
Yani bence Crazy Raccoon abi ya. Crazy Raccoon harbi iyi, en iyi takımlardan şu an ya dünyadaki.
Ben de öyle düşünüyorum. Ben de öyle düşünüyorum. Crazy Raccoon'a verdi. Crazy Raccoon hatta geçen ikinci olmuştu değil mi? Dünya Şampiyonası'nda.
Birinci oldu abi. Ha, dünya, evet dünya şampiyonu ikinci oldu.
Dünya Şampiyonası aylık finallerde birinci oldu aynen.
Ee, ay- evet evet.
Ee, Crazy Raccoon versus Reject demiştik. Crazy Raccoon'a veriyoruz burada da o zaman.
Evet ama abi yakın maç geçebilir ya. Ama Crazy Raccoon alır diye düşünüyorum ben ya.
Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Ee, bu şekilde tahminleri yaptık. Doğu Asya tahminleri e, Reject, Rival Esports, Navi, Crazy Raccoon, Reject, Crazy Raccoon, Crazy Raccoon. Ee, çok büyük bir ihtimal e, bu maçların bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi maçın en az beş tanesinin tutacağını düşünüyorum. altı tane tutması normaldir. yedi tane tutarsa ne güzel. yedi de tutabilir. Ee, tahminler bu şekilde idi. Gönder diyerek tahminleri yapmış oluyorsunuz. Bunlara ek olarak bu maçlar e, oynandığı zaman e, bir sıkıntı olmazsa ben de yayında olurum. Yayında beraber bu maçları izleyebiliriz. Bakın sırf tahminde bulunduğum için bile seksen falan yetmiş puan geldi bana. Bu oyuna aktarılacaktır. E, onun dışında e, canlı yayında biz bu yayını izlersek maçları, her maç sonunda M V P geliyor. Oyunun en iyi oynayanı diye. Sallayarak bile cevap verseniz yüz puan alıyorsunuz. yüz puan bir seviye artırıyor sizi zaten. E, on maç oynansa bin puan. Hiç tahmin bile yapmasanız bu şeyleri e, maç sonunda en çok e, performansı iyi sergileyen kim diye tahmin etseniz bile oradan puan alabiliyorsunuz. Şimdi oyuna geri dönüyoruz. İlker, şimdi ben sana aşamalı ile alakalı sorular soracağım. Sen ilk başta bayağı bir oynadın, sonra bıraktın. E, bırak, bırakmanın nedeni neydi?
Evet evet.
Yine devam edebilirdin ama e, devam etmiyorsun şu an.
Bırakma sistemi abi şey e, biraz şey geliyor abi oyun şuralar bana biraz sıkıcı geliyor o yüzden.
Bıraksın.
Ha, sıkıcı sıkıcı geliyor ama
Hatta abi ben senin şey, şey videonu izledim. E, hatta bu anket gelmiş ya bir tane oyun abi.
evet evet.
O anketin gelmesi sebebi zaten abi büyük ihtimalle yani genel olarak yaşanan bir problem olduğunu düşünüyorum ben bunun abi. Hani
Çok ben, ben- bence de öyle. Hani şu an hani oyun bir sürü e, ge- gelişime uğradı. Bir sürü şey getirdi oyuna. Ama her zaman bu tarz çok fazla şeyin gelmesi oyuncuların e, takdirini toplayamayabiliyor. Mesela iyi oyuncular bu konudan harbiden muzdarip. E, ve sen de bu şekilde düşünüyorsun yani. Ve hani heh.
evet abi mesela ben e, senin o doldurduğun anketi doldursam e, daha az <laughs> şey veririm yani. Senin verdiklerinden daha fazla kötü şeyler şey yapabilirim abi burada.
<laughs> Anladım.
Anladın mı yani öyle diyeyim sana.
Ben bayağı bir gömdüm zaten ankette de.
Yani ben yani sen mesela beş üzerinden iki üç milyon verirsin, ben iki tane ya ben de iki, sen üç verin galiba, ben iki veririm bir tane mesela.
Evet. Vay be. Ay, inanılmaz ya. E, bu bu az, az önce biz yayından önce de Corves'le konuştuk. Şimdi oyunda çok savaşçı var. Aksesuarların e, süresiz olması, oyuna bir sürü hiper şarjın gelmesi, çok etkili karakterlerin olması, bir sürü oyunda e, bu işte hokeyin mokeyin de gelmiş olması modları biraz daha zorlaştırıyor ve az önce biz konuştuk. E, eşleştirme ekranında karakter seçme önceden mesela yüzde kaçtı mesela karakter seçme ve oynama? yüzde elli yüzde elli mi? yüzde kırk yüzde altmış mı?
Bence abi ya bu hiperler e, genel olarak abi oyunun şeyini biraz bozdu ya. Hani bu işte ne bileyim bazı hiperler hep çok dengesiz mesela Rico'nun hiperi, Mortis'in hiperi, Hank'in bilmem neyin falan, mister P'nin.
Evet.
Önceden hiperler yokken abi mesela iki bin yirmi iki zamanlarında yoktu galiba. E, o zamanlar mesela işte şampiyona, dünya şampiyonası falan daha şeydi böyle sanki. Hani ha, draft o kadar etkili olmuyordu. Yani tam o- etkiliydi her zamanki gibi ama ha, o kadar etkili değildi. Yani biraz daha oyunculuk ön plana çıkıyordu. Hani bir, yani belirli şeyler vardı. Ama şu an örnek veriyorum abi. Son pick sende. Gidiyorsun mesela Mortis alıyorsun, bilmem ne alıyorsun. Counter'lıyorsun, Melody alıyorsun. Yani Melody'yle gidiyor adam tek başına mesela üç adam kesiyor. Elmas kapmaca çıkıyor bir şekilde falan mesela. Garip garip şeyler oluyor.
Aynen, aynen, aynen. Aynen. Mesela o elmas kapmacada bahsetmiş olduğun olayı yapabilecek olan ne var? Bir Mortis vardı. Gider zıplar alır gelir ama Mortis'i de seçemiyordun önceden. Ama şimdi hiper şarj var, bir şekilde Mortis alabiliyorsun.
Evet evet.
M- Mortis gibi Melody var, aynı dediğin gibi giriyor alıyor. Lily var ve garip garip savaşlar var. Ee, dediğin gibi yani bir de bu hiper şarjın bazı karakterlerde gerçekten çok etkili olması e, o karakterin oyunda öyle bir noktada e, baskıdayken gol atma, gol atmasına veya takımın kazanmasına neden olabiliyor.
Evet, yani durdurulmaz oluyor abi.
Aynen öyle, durdurulamaz oluyor. Ve gerçekten bazı hiperler çok güçlü. Ve bu oyunu bayağı bir etkilemiş durumda. O zaman bu e, ben bunu mutlaka izleyeceğim Corvus. Sen de gelirsen beraber bu maçları izleriz. Zeta Crazy Raccoon maçını falan canlı izleriz. Ben, ben şu an bayağı bir...
Ya bu arada şey abi e, şey diyecektim.
Heh,
Eğer şimdi bu tahminleri hani yapıp da e, yani bin puan yapamayan arkadaşlar zaten şey olur. Diğer dört bölgenin tahminleri olduğu için Avrupa tahminleri var sanırım yarın.
evet. Onlar da bin puanın içerisinde olacak.
E, evet, her türlü yani her türlü yaparsınız yani. O yüzden şey yapmayın. Hani sıkıntı yaşama, yaşamazsınız yani o konuda.
Önceden beş bin puandı ya İlker. Bir şekilde beş bin puanı topluyordun ama şimdi bin puan veriyor. Ama çok az ya. Ne bileyim, daha fazla puan vermesi lazım ya.
Ee, evet biraz öyle.
Ya kostüm veriyordu, şimdi rozet veriyor sadece. Hani bir noktada biraz eli açık oluyor oyunun. Bir noktada da bayağı bir şeyleri kısıyor. Yani mesela bak ben hala Pro Pass'i almadım. Brawl Pass'i de almadım. Şu an oyuna bunları almak için bin beş yüz lira vermem, bin dört yüz lira vermem gerekiyor. Şimdi ben de şöyle düşünüyorum. Tamam, çok güzel. Ee, Brawl Pass Plus her zaman aldım. Şimdiye kadar bütün otuz altı sezon, otuz beş sezonu aldım. Ama bu sezonda, evet, bu sezonda mesela şunu diyorum.
Ben de aldım abi.
Ya şimdi her zaman bize çok iyi, çok güzel şeyler veren teklifleri almak zorunda mıyız falan diye böyle bir düşündüm. Yoksa mesela bu sponsorum var Hesap nokta com nokta tr'den, oradan paralar geliyor. Onlarla çok rahat bir sürü alabilirim. Bir sürü hediye de edebilirim ama ne bileyim sanki böyle bir zorundaymışım gibi bir hissettiğim için bekletiyorum şu an. Bir düşünce aşamasındayım. Ve şey diyor, bir de bunu alırken aylık diyor sadece iki yüz kırk dokuz lira. E, aylık iki yüz, ya ben aylık iki yüz kırk dokuz vermiyorum ki.
Hmm, evet evet.
bin lira veriyorum. Her ay iki yüz kırk dokuz vermiş gibi oluyorum. Ama işte bu yani fiyat yok, yüksek değil mi?
Evet, evet.
Ya çok güzel ama Corvus yüksek ama bence kanka ya. Yani ne bileyim.
Ben şeyi de sevmiyorum abi. Evet bak bu Propes'in fiyatı biraz yüksek olabilir ya. Propes'in de ben artık şey olduğunu düşünüyorum abi. Hep kendi tekrarladığını düşünüyorum abi.
E, tekrarlıyor.
Propes'te her sezon hani böyle bir yenilik yok abi.
Evet.
Her sezon bir skin değişiyor sadece. O kadar. Başka bir şey ben hani göremiyorum abi Propes'ten.
Aynen.
Hani ekstra bir yenilik. Her sezon aynı yani.
Doğru. Doğru. Yani bir şeyleri değiştiriyor ama hep al- aldığın şeyler aynı ve
Evet bir ekstra yani para veriyorsun ama abi ben bilmiyorum hani ben alıyorum sadece özel böyle alıyorum geçiyorum yani hiç bakmıyorum öyle ne oldu.
doğru doğru doğru. Yani mm, gerçekten öyle. Ya bir ben bir de bu yeni gelen kostümleri çok sevmiyorum. Ya önceden Brawl Pass olduğu zamanlarda oyuna gelen kostümler harbi çok güzeldi, iyiydi. Ama şu an bir sürü rengi geliyor ya.
Ya,
Ne bileyim ya.
ya o evet, ben onu diyecektim abi tam. Yani bence o çok saçma bir şey abi. Niye, önce iki tane skin vardı. İki tane farklı karakter özel. Şimdi niye bir tane skin'in üç tane rengi var onu çözemedim ben.
Aynen. Evet. Yani böyle olunca şunu diyorum ben. Ya hangisini kullanacağım veya e, hepsi gerçekten güzel mi?
Ya saç. Aynı saçma abi evet, ben de onu biliyorum ya. Aynı şekilde şu.
Ya şöyle, Brawl Pass Plus bu dediğin şey zaten burada çok güzel bir kostüm olur, ender olur. Ama şimdi buraya üç tane kostüm verince otomatik olarak bunun değeri sanki düşüyormuş gibi oluyor. Bana bana öyle geliyor yani.
Yani evet.
Bana öyle geliyor. Oyun gerçekten çok karmaşıklaştı İlker. Bir sürü şey var oyunda. Artık hani ben bazen şey diyorum, hani oyunda vakit geçirmek için daha fazla dolanılabilecek, takılabilecek olduğun yer var. Ama diğer yandan da karışıklaşıyor ve böyle ne bileyim biraz darlıyor gerçekten ya oyun. Hani
Yani oyun abi en büyük problem yani benim gözümde abi oyunun kendi tekrar etmesi abi. Ben hani oyunda hani hiçbir zaman böyle hani tam hani ranked tam var. Ranked güzel tam güzel yani şekilde yaptılar yani değiştiler falan ona lafım yok da. Hani sonuçta ranked da hani önce mesela Power League vardı hemen hemen aynı çok fark etmiyor yani anladın mı şey olarak. Hani yenilik olarak.
hı hı, hı hı, doğru.
Sadece hani Ranked'ın hani şeyini de yani sistemini değiştirdiler. Hani ben bir oyuna hani gelip de o farklı ne, bunu nasıl düşünmüşler? Hani nasıl getirmişler acaba? Hani çok farklı bir yenilik olmuş denilecek bir şey yani uzun zamandır görmedim abi. Onu bence en büyük problem oyunda.
Anladım.
Yani o hani daha bir istekli insanın oyuna girmesine neden olmuyor. Ama diğer türlü e, ortalama bir oyuncu çok rahat bu oyundan zevk alabilir. Ama uzun süredir uzun süredir biz bu oyunu oynuyoruz.
Hı, evet evet yani evet evet evet.
Benim için de öyle bir çekiciliği yok. E, ben ekstradan zevk almak için oyunda çaba sarf ediyorum İlker. Nasıl daha çok zevk alabilirim diye bir şeyler düşünüyorum.
Evet evet.
Mesela mağara arası vardı geçen. E, üçlü hesaplaşmada ben kit oynadım. O şekilde böyle kit, e, Buzz, Rico bir komp yaptık. Bir, bilmem kaç yaptım. Eğlenceli oldu, zevkli oldu. Ama sadece bir kez yapabildim. Diğer haritalarda olmuyor mesela. Nasıl yapabilirim diye böyle bir şey düşündüm.
Evet.
Yani bu şekilde bakalım ilerleyen zamanlarda ne olur. Ee, yarın işte bu espor mücadelesi başladığında yirmi saat yirmi üç dakika sonra yarın biz yayında oluruz. Özellikle bu kritik olan maçları izler ve az önce İlker'le konuşmuş olduğumuz o kompların seçilmesinin, bir sürü savaşçı olmasının, hiper şarjların oyunda ne kadar etkisi olduğunu ve çok iyi oynayan oyuncular bile bu kompları seçerken ne kadar zorlandığını yayında özellikle merak ettiğim için izlemeyi düşünüyorum. Sen de gelirsen İlker çok güzel olur. Beraber izleriz o maçları. Harika olur.
Hı, olur abi.
O zaman e, videoyu burada sonlandırıyorum. Teşekkür ederim geldiğin için İlker. Çok sağ ol. E, minnettarım.
Önemli değil abi.
E, sizler de bu videoyu beğenerek videoya katkı sağlayabilirsiniz. Görüşmek üzere. Yarınki yayında hoşça kalın. Bay bay.